Ömrümün ta baharında, yazımın sıcağında. Abi yani bugün biraz garipsin dede. Prensese girdim bugün biraz. Biraz da dedeye gidiyorum. Ama biraz garip ilerliyor bunlar. Niye diye sorarsanız. Abicim X'leri vermedi, anlayamadım ben bugün ya. Böyle çok enerjiyim dedim, çok iyiyim dedim. Bilerek yaptı diye düşünüyorum artık. Evet, biz 30 verdik. 21'i şimdiden verdi. Şaka maka. Dede ödüyor. Hadi oğlum, çok güzel bu arada. X'imiz de fena durumda. 20x. 37'yi aldık. 7000 kar. Bugün ama hiç uzatmadı ha. Ona takıldım ben de. 1035. Evet. Bak 34x ile ne kadar kolay alacağız. İyi izleyin sadece. Gördün değil mi? 60 bini sadece spin döndürerek kazandım. Başka hiçbir şey yapmadım. Para babacım ya bu. Hızlı gelir. 43 binde böyle aldık. Total karımız 100 bin.